Devinimi artırmak mutluluktur. Sevgililer, leke sürmeden yoğunlaşmak mutluluktur. Hasırlar kalktı ve dendi ki altına bakalım ne var. Hayrın tınısında hak teklikte hasır altı diye bir ilim yoktur. Her şey açık ve nettir. Der ki Yaradan, sistem, nizam, düzen kültü olun ve kutsal şavkınızla kendinizi kervana kaynak olarak kodlayın. Tohum olun ve bütünün kültü olarak her an olun. Size dünyanın sırrını anlatayım der çürümeyen o yaşam. Der ki kaynağa in ve kelam ol. Kendi yoğunluğunda her bilgiyi anla ve ak. Ak ki anlat. <clears throat> Hepiniz şunu iyi bilin ki insan açık bildiri sunar ve der ki benim adım ıslah olan kelam. Dünyanın sırrı budur. İnsan kendini dinleyecek, kendi olacak, kendini kodlayacak, yaşayacak. Yaşam ilim siyahlığında kodlanan ve hakiki ilimle dirilikleri dinleyen büyük kök sahanın kültüdür. Hepiniz biliniz ki ışığı hak etmek için kelamı hak ilmiyle dinlemek gerekir. O kelam şükür ki yaşamın sahasına inecek ve orada mühim olan ilim diyenler murad ettikleri her ilmi dinleyecekler. Sistem insanın ilmi ve saha muktediriyeti olacak. Çok huzurlu bir dönemi başlattık. Bu huzurlu dönemde dünya sahaları görev taşıyacak ve dünyanın sultanlığı kodlanacak. Murad edilir ki Yaradan yarattığıyla kodlama yapsın. Yaşamı kodlasın ve tohumlasın. Allah'ın tekliğinde bu var. Hepinizin dediği, hepimizin dediği olsun. Ve biz o deneni diyenler, diri olanlar ve tüm zamanları kodlayanlar, müsih kayıtlamalarla mutlak kaynağa insanlığı indireceğiz. Yeri göğü yaradan ilim, yaşamı kodlayan da dildir. Ama dilin kelamı kodladığı bir düzen, bütünün kültünde herkesi kodlar. İşimiz mutluluk oldu. Yürümek hepimizi kutsal şarkıya kodlattı ve bütün köklerimizi doğanın gücü olarak kayda çektik.
Dünya planetine inen herkes kendini hak etmek ve kendi yoğunluğunda hak olmak için indi diye düşünmeyin. İnsan kendini dilleyerek, kendi olarak çalıştı hep ve dünya insanına gerçek ışık halinde indi. Dünya insanının kendi yoğunluğunu bulması ve kendi olması özel önem arz eder. Çorba piştiğinde o çorbaya güç kodu olarak indirdiklerimiz hep bir tek olarak kaynak olacaklar. Biz o çorba olarak çabuk yorulmayanları kodlayacağız ve burada ocakları yanacak. Hepimizin gerçeğinde insan sahaları kodlandı. Tüm insanlığa geç dedik. Hepiniz geçtiniz ama kendinizi bilip kendinize kök sır olarak varışınız gerekir. Dünyanın saltanatında kelamımız var. Yarınında hakikiyetimiz var. Yürümek üzerinde görev taşıdığımız bu dürümün, bu dünyanın özel geçişi için gerekir. Bugün dünya insanlığı gerçek ilmi anlamaya başladılar. Dünyanın siyahlığında kendi yağmurlarını yağdırmaya başladılar. Dümenin ilim olduğu anlaşılıyor artık. Herkes kendi yoğunluğuyla dümen olacak ve kendini kendi diliyle dilleyecek. Çorba hepimizin çorbası ama bu çorbada öksüz, yetim olanlar da olacak ve bütün kötülükler aşılacak. İşte planetin yağmuru bu şekilde yağdı. Der ki ilim, sen kendin ol, ben sen ile dil olayım. Yaşam der ki, sen seni hak et, ben sende sevgi olayım. Yaradan der ki, seninle sen olayım, sen kelam ol, ben yaradan, yarattığında yaşamları kodlayan ve yaşam sırrı olan olayım. Ve der ki ruh, ben mutlak olan muktedir ilimim. Hevesli olanlarda varım. Her insanda yokum. Ben ruh olarak kodlama yapanım. Bütün kötülüklerin üzerindeki kültü kodlattırırım ve kodlattırdıklarımla koruyucu olurum. Ruh mutlaktır. Mutlak olan murattır. Murat oldukça muktedir olan mutlak kulluğu kodlar ve tohum olur. O tohum kök siyahlıkta her şeyi kayıtlar, kodlar ve tohum muktediriyeti hak teknikle kayda alır ve o mutlak sır olur. O sır her şeyi kodlar, koklar ve kontrol kurar. İşte ruh bütünün kültüdür ve bir kontrol cevheridir.
Devre devre planeti güçlendirmek için planete indirilen birliklerin bir kısmı bugün burada bu çok huzur bozmayan çalışmada bulundular. Çoğu da kodlandılar, tohumlandılar ve yoğunluğu kayıtlayarak buraya indiler. Hep dünyayı sordular. Nakar kaha oldu mu diye. Rahmi kapı kelamı dinledi, yolu buldu mu diye. Yağmur yağdı mı diye. Ve der ki insan, sevgiyle seni dinliyoruz ama sen seni dinle ve kendinle, kendi yüreğinle burada ol. İşte canlar, planetin tahdissiz ilmi budur. Heyetlerin düren olup türevleri kodlaması budur. Yoğun ışıkla bütüne güç katış budur. Hakkı, hakiki tekliği dinleyiş de budur. Sevgiyle hepinizi dinliyoruz. Öfkeniz çok. Yarım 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 çalışıyorsunuz. Bütünlenişiniz gerekir. Sizden dileğimiz artık bütünlenin. Bu ruh hepimizi güçlendirir. İnsanı hologram ötesine kodlar. Bu ruhu anlayın. Kodlayın, koklayın, tohumlayın ve kontrol kurun. Sizden talebimiz budur. Eğer siz hak etmediğinizi zannediyorsanız, hak sahaya indi de siz onu anlamadınızdır bu. Ama siz kaynağa indiniz de kendi ruhunuzu hak ettiğinizi, hak olup dinlediğinizi düşünüyorsanız, bir tek şunu bilin ki ruh tekliğinde hiç kimse kendi ruhuna inmez. O ruh tektir. O ruha inen hakkı hak ettiğinden iner ve ruh muktedir olanın, mutlak kurulların hürmetle dinledikleri sahranın ötesidir.